Tekrar veriyorum, tekrar.
Gir abi.
Ben Ahmet Mertol Canel, Üsküdar Belediyesi Mali İşler Başkan Danışmanı. Üsküdar Belediyesi'ne yapılan davet neticesinde Başkanımız Mustafa Kara'nın onayıyla, güzelliğiyle buraya Ingolstadt'a İ B V iki bin on iki Fest IN Festivali'ne gelmiş bulunmaktayım. Ingolstadt'ta bulunan Türklerimizin bir araya gelip düzenlediği bu festival gerçekten bizleri memnun etmiştir. Bütün Türklerin bir araya gelerek özellikle kendi kültürümüzü, bilhassa değer yargılarımızı ön plana çıkarması, çoluğuyla çocuğuyla hala kültürümüzün burada devam ettirmesi noktasındaki çalışmalarını, gayretlerini takdiri şayan bulduk. Biz de dedik ki İstanbul, Üsküdar buradadır, sizinle beraberdir mesajını çok net bir şekilde vererek iki gün boyunca burada kucaklaştık, onlarla dertleştik. Onları dinledik, onlarla beraber güldük ve eğlendik. Bu noktada bundan sonra neler yapabileceğimizi onlarla birlikte konuştuk ve buradan Üsküdar Belediyesi'ne kucak dolusu selamlarını aldık, onları ileteceğiz. Bundan sonra neler yapılabilir yine onlarla konuşacağız. Önümüzdeki dönemlerle alakalı yapılan her türlü etkinliğe Üsküdar Belediyesi olarak başkanımızla da istişare ederek nerede olacağımızı, nasıl katılacağımızı izah edeceğiz. Ama öncelikle Ingolstadt Belediyesi'nin Ingolstadt yetkilileri, milletvekilleriyle de bir araya geldik. Onlarla da buradaki yaşananları teker teker paylaştık. Onlara da buradaki aksamaların neler olabileceğini bilgi alarak biz de Türkiye'ye onları taşıyacağımızı söyledik. Özellikle belediye başkan yardımcılarının ve milletvekillerinin bize gösterdikleri ilgi, alaka, yakınlıksa çok farklı, çok güzel ve çok da içtendi. Bunun yanı sıra Türk milletvekillerinin de burada bulunması daha başka ayrıcalıklıydı. Onlardan da bilgi aldık. Onlarla da beraber oturduk. Yemekte özellikle buradaki düzenlenen, hazırlanmış Türk kültürünün yemekleriyle beraber paylaştık. Ee, bu röportajı yaparken değerli kardeşim Mustafa Bey ise hiç unutmayacağız. Çünkü kendileri son derece cana yakın, buradaki gelişmeleri bize bilgi veren, bizi burada hiçbir zaman yabancılık çektirmeyen kardeşimi unutmayacağız, kucaklayacağız, onu Türkiye'de ağırlamak istiyoruz. En kısa zamanda onu da bekliyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz, sevgilerimizi sunuyoruz, herkesi kucaklıyoruz.